Teslim ol. Ta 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 ta. Eyvah, topumuzu düşürdüler. Emir, Emir. Savaş oynamayacağız mı? Senin askerin nerede? Kurşun asker. Bu da benimki. Babam ikimizi de almış oğlum. Benim mi? O sensin, bu da benim, tamam mı? Savaş başlıyor. Çak çak çak.
Sana mesaj attığım yere gel. Ufak bir işimiz var.
Hah. Lan dur, öyle mi oynanır la tavla? Bırak, ben oynarım senin yerine. Sen zarları at sade. Anca çay içmeyi biliyorsun. Hürp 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 sanki bir şey yapıyormuş gibi.
Abinin adamları geldi sizi almak için.
Hayırdır inşallah la.
Vallahi bana bir açıklama yapmadılar. Sizi görüşmeye götüreceklermiş.
Yani iyi. Abla şu benim koca haber.
Alo Emir kardeş. Buluşmamız lazım.
Ne oldu?
Neredeysen ne işin varsa bırak gel. Yiğit'le ilgili sana çok önemli bir gelişme anlatacağım.
Tamam, nerede? Tamam, geliyorum. Kübra, benim acil bir işim çıktı. Sen kapıyı kilitle yat, tamam?
Al bakalım.
Sağ ol.
Ah be benim güzel kızım. Bu halin ne? Yani evlendin evleneli yüzünün güldüğünü hiç görmedim.
Yok bir şey anneciğim. İyiyim ben. Vallahi bu evi de özleyeceğim hiç aklıma gelmezdi yani.
<laughs> Ay deme, o kadar mı fena?
Ay yok. Öyle değil işte. Ne bileyim. Ben yerime alışamadım.
Yavrum, bak biliyorsun söylememe gerek yok. Her zaman başımın üstünde yerin var. Ama sen niye bu gece burada kalacaksın ki? Yiğit'le kavga mı ettiniz?
Anne dedim ya. Şehir dışına gitti iş için. Ben de fırsattan istifade annemle biraz hasret gidermek istedim.
Ay, ben şunlara bir bakayım. Ay saatlerdir öyle dikiliyorlar vallahi. Zebani gibi. Tövbe estağfurullah.
Yiğit'in korumaları. Güvenliğim için. Hesapta.
Kızım, sen gerçekten mutlu musun?
Mutluluk falan. <laughs> Büyük laflar bunlar anneciğim. Hayattayız işte.
Ben de bugün Kübra'yı gördüm.
O da var. Yiğit'in yaptığı her şeyden beni sorumlu tutuyor. Ay anne gerçekten çok yoruldum ben artık ya. Ben bir tek burada senin omuzunda dinlenebiliyorum.
Ah benim güzel kızım ya.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.